Selamlar herkese. onuncu sınıf fizik birinci dönem ikinci yazılı hazırlık sınavı Miray Yayınları tarafından hazırlandı. Şöyle göstereyim gençler. Toplam altı tane soru var. Ee, sorular kolay orta dediğimiz zorluklarda. Bu eğer P D F'e ulaşmak istiyorsanız Fizik Arenası adlı Instagram hesabımı takip eder. Oradan e, D M atarsanız mesaj yolu, yoluyla sizlere e, bunun linkini ulaştırırım gençler. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Hava direncinin önemsenmediği ortamda bir cisim şekildeki bir yerden kırk beş metre yüksekten yere paralel kırk metre bölü saniye hızla fırlatılıyor. Yerçekim ivmesi on metre bölü saniye kare olduğuna göre cismin yatayda aldığı yol kaç metredir? Şimdi yatay atışı hatırlayalım. Yatay atışın özelliği neydi? Yatayda sabit hız hareket yapmasıydı. Bakın yatayda ne yapıyor? Sabit hızlı hareket yapıyor. Peki düşeyde yaptığı hareket neydi? Bu ise ilk hızsız serbest düşmeyi değil mi? Evet. Şimdi burada önce bizler ne yapalım biliyor musunuz? Havada kalma süresini bulalım. Nereden bulacaksınız bunu? Serbest düşme yardımıyla bulacaksınız. Eğer yatay atışı sizlere havada kaç saniyede kalır? Bunu bulmak istiyorsanız h eşittir beş t kare formülünü kullanmanız lazım. H ne kadar burada? kırk beş metre. beş çarpı t'nin karesi. Buradan dokuz eşittir t kare. T'nin değeri ne gelir? üç saniye gelir gençler. Burada uçuş süresini, havada kalma süresini üç saniye şeklinde bulabiliriz. Şimdi ise x'i bulalım. X'i nasıl bulursunuz? X eşittir v sıfır çarpı t'dir gençler. V sıfır yani yatay hız, ilk hızı kaç gençler bunun? kırk. Kaç saniye havada kaldı? üç saniye. Burada o zaman ne yapar? Burada x'in değeri yüz yirmi metre yapar. Birinci sorunun cevabı yüz yirmi metre olması gerekir. İkinci sorumuz eğik atış ile ilgili. Hava direncinin önemsenmediği ortamda bir cisim şekildeki bir yatayla elli üç derece açı yaparak yirmi beş metre bölü saniye hızla atılıyor. Yerçekim ivmesi on metre bölü saniye kare olduğuna göre A. Cismin çıkabileceği maksimum yükseklik yani H max kaç metredir diye soruyor. Şimdi gençler burada bileşenleri ayırma yapmanız lazım. Şu elli üç derecelik açıyla atılan V sıfır hızıyla atıldı ya, şimdi burası yirmi beş verdiler. Şimdi bunun iki tane bileşeni vardır. Biri yatay bileşen, biri ise düşey bileşen. İkisini de bulmak gerekiyor burada. Ee, burada havada kalma süresi veya maksimum yükseklik sorulduğu zaman bunlar düşey hıza bağlıdır gençler. Yani V'ye bağlıdır. Sizin burada V'yi bulmanız lazım. Şimdi burada eğer e, yani görebildiyseniz eğer şu var gençler. Şurası elli üç otuz yedi görüyorsanız bakın şurası var ya hep. Burası beşin kaç katı olduğuna bakın. yirmi beş dediğim şey nedir gençler? Burası beşin beş katıdır. elli üçün karşısı burası olur. Düşey olur yani. Ne olur zaman burası? dördün beş katıdır. Yatay nedir biliyor musun? Burası da üçün beş katıdır. Yani beşin beş katı elli üçün karşısı düşey dördün beş katı. Burası üçün beş katıdır. Yani o zaman burada V'yi ne bulmuş olursunuz? V Y değeri yirmi çıkar. V X değeri de on beş çıkar. Hocam ben bunu buradan yapamıyorum diyenler. Sizler için burada e, şeyi de göstereyim. E, bu sinüs kosinüs değerlerini kullanmayı göstereyim. V Y hızını bulmak isterseniz V sıfır çarpı burada sinüs elli üç dersiniz. V sıfır ne kadar? yirmi beş. Sinüs elli üçün değerini sorunun altına veriyor. sıfır sekiz. Buradan çarptığınız zaman yirmi metre bölü saniye bulursunuz. Şimdi V X'e gelelim. Burası ise V sıfırın bakın yan tarafı ya kosinüs. Yan tarafı olunca kosinüse çarpıyorsunuz. Burası V sıfır ne kadardı? yirmi beşti. E, kos elli üçün değeri de sıfır altı. Buradan çarptığımız zaman da on beş bulursunuz. Yani artık hızlar bulduk. V Y hızı burada yirmi eşit. V X hızı burada on beşe eşittir. Şimdi artık sağ tarafa geçiyorum buraya. Şimdi bizlere H max'ı soruyor ya. Önce şunu düşünelim. Burada düşeyle yaptığı açı nasıl bulunuyordu? Düşeyle yaptığı açı şu hıza bakıyorsunuz. Bakın şu hızla gidip gelir. Düşey hızı ne kadar? yirmi. O zaman iki saniyede çıkar. iki saniyede aşağı mı iner? Evet. Burada maksimum yükseklik hızı sıfır mı oldu? Evet. Size tavsiyem H eşittir beş t kare formülünü kullanın burada. Niye? Bakın maksimum yükseklikte ilk hızı serbest uçma hareketi yapmıyor mu inerken şurada? Değil mi? İlk hızı sıfır bakın yukarıda. Dolayısıyla T iniş yazarsanız buradan sonuca ulaşabilirsiniz. H eşittir beş çarpı iki saniyede mi aşağı indi? O zaman ikinin karesi şeklinde yazdığımız zaman burada ne olur? beş çarpı dörtten burası yirmi metre çıkar. Yani H max'ın değerini buradan yirmi metre bulabiliriz gençler. Şurada bir daha yazalım mı? H max eşittir yirmi metre. Bunu bulduk. Şimdi gelelim B şıkkına. B şıkkı burada daha kolay. Şimdi B şıkkında bizlere ne soruyor bakalım. Cismin yatayda aldığı yol x yani kaç metredir? Şimdi yatayda aldığı yolu bulmak neydi? V X çarpı, dikkat edin buraya T uçuş yazıyorsunuz. V X'i bulduk. V X ne kadar? on beş gençler. Uçuş süresi ne kadar? Bakın iki saniyede çıkar, iki saniyede aşağı iner diyoruz ya. O zaman burada uçuş süresi ne kadardır? dört saniyedir. X'in değeri buradan X max'ın değerini altmış metre şeklinde bulabiliriz. Üçüncü sorumuz. Bir cisme uygulanan net kuvvetin cismin yaptığı yer değiştirmeye bağlı değişim grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre cisim üzerine yapılan A pozitif iş kaç jüldür? B negatif iş kaç jüldür? C net iş kaç jüldür? Şimdi şu bilgi lazım bizlere. Not alabilirsiniz sizler de bilmeyenler. Fx'in, Fx grafiğinin yani Fx'in altındaki alan bize neyi verir gençler? Yapılan, yapılan işi verir. Yani burada sizler mesela bir Fx grafiği verdiği zaman Fx, burada alan bulmak istersek ne yaparız? Çarparız değil mi? İşte bu çarpım bize neyi veriyor? Yapılan işi veriyor. Biz de burada altta kalan alanları bulmamız lazım. Burada şuranın alanı ne yapar? Bakın burası ne yaptı? yirmi çarpı bakın yirmi çarpı beşten burası yüz yaptı.
Şurası da var. yirmi çarpı beş bölü iki mi burası? Evet. yirmi çarpı beş bölü iki. Burası da o zaman ne yaptı? elli yaptı mı? Evet. O zaman burada ikisi de pozitif değil mi? Grafiğin üstünde A şıkkını bulmuş olduk gençler burada. A şıkkının cevabı burada nedir? E, yapılan pozitif iş yüz artı elliden yüz elli joule yapar dersiniz. Gelelim B şıkkında. B şıkkına bize negatif işi soruyor. Şurası yani. Şimdi şuranın uzunluğu ne kadar gençler? Burası on. Şurası ne kadar? Burası da on. A. on çarpı on bölü iki değil mi? Üçgenin alanı on çarpı on bölü iki. Ne yapar o zaman burası da? Eksi elli yaptı mı? Eksi elli. Evet, B şıkkında bulmuş olduk. B şıkkının cevabı eksi elli. Şimdi bize net işi mi soruyor? Evet. O zaman net işi nasıl bulunur? Alttaki alanla üstteki alanı toplarsınız gençler. Yani burada C kısmında bize net iş soruyor ya. yüz elli eksi elli toplarsak ne yapar? yüz joule şeklinde burada yapılan net işi bulabiliriz. Dördüncü sorumuz. Gücü iki yüz watt olan bir buzdolabı günde üç saat çalışmaktadır. Buna göre buzdolabı otuz günde kaç kilowatt saat enerji harcar? Şimdi e, bizlerde bakın ne istiyor bizden? Kilowatt saat enerji istiyor. Yani gücü ne yapmanız lazım? Gücün birimini burada kilovata çevirmeniz lazım. Bilmeyen arkadaşlar bir kilowatt bin watt'tır. Dolayısıyla tersten gidersek bin watt ne kadardır dersek bin watt burada bine bölersiniz değil mi? Yani o zaman ne yapmanız lazım burada gücü? Bize iki yüz watt verdi ya, bunu ne yaparsınız? iki yüzü bine böldüğünüz takdirde sizler artık kilovata çevirmiş olursunuz. iki sıfır şuradan gitsin. Ne kaldı geriye? sıfır iki mi kaldı? Evet, sıfır iki kilowatt kaldı. Gücümüz bu kadar. Peki bir günde, bir günde üç saat mi çalışıyor? üç saat çalışıyorsa o zaman siz de ne yaparsınız burada? Bu sıfır iki kilowatt var ya, aslında o bir saatteki enerjidir. Yani bir saatte harcadığı güçtür. O zaman üç saatte ne yapar? üç çarpı sıfır ikiden sıfır virgül altı kilowatt kadar burada kilowatt saat kadar enerji harcamış olur. Ne kadar bu? Bir günde. Şimdi bana ne soruyor? otuz günde. O zaman ben ne yaparım? otuz günde diyorsa burada bu otuz ile sıfır altıyı çarparsam on sekiz kilowatt saat enerji harcandığını bulabilirim. Cevabımız ne kadardır? on sekiz kilowatt saattir. Burada fatura sorularında bazen şu gelebilir. Der ki sizlere burada e, günde işte pardon bir kilowatt saat enerjinin iki T L olduğuna göre ne kadar fatura gelir falan derler. Eğer sana bir kilowatt saat enerji iki T L'dir diyorsa sen de buradaki sayıyı iki ile çarparsan mesela kaç T L geldiğini bulabilirsin. Eğer sorarlarsa bu şekilde bu kilowatt saati aydaki harcanan enerjiyi kaç T L ise bununla çarparak faturayı bulabilirsiniz. Beşinci sorumuz. Bakın herhalde geldi. Evet, tam da bundan geldi. Bir televizyon günde sekiz saat çalışmaktadır. Televizyonun aylık fatura bedeli otuz altı T L'dir. bir kilowatt saat elektriğin enerji bedeli iki T L olduğuna göre televizyonun gücü kaç watt'tır? Şimdi bakın.
bir kilowatt saat enerji iki T L mi? Evet. Bana on sekiz, otuz altı T L mi geldi? Evet. O zaman ne olurdu burası? otuz altı bölü iki eşittir on sekiz kilowatt saat enerji benim nedir bu? Bir aylık harcadığım enerjidir gençler. otuz sekiz, şey, on sekiz kilowatt saat. Peki bunu otuza bölersek ne olur? Hatta direkt otuza bölmeyelim. Önce burada bunu watt'a çevirelim. on sekiz bin watt yaptı mı? Niye? Çünkü bir on sekize yani bir sekize bölmemiz lazım. Bir de otuza böleceğiz ya. Dolayısıyla aslında şey olsun yani büyük yazarsak kolay olur. Şimdi bu ne aslında? Bir aylık değil mi şu anda? Bir aylık. Yani ne demek bu? otuz günlük. Peki o zaman bir günlük ne kadardır? Bir günlük. Bunu otuza bölersiniz. otuza böldüğümüz zaman ne olur? bir sıfır gider. Burada on sekizden ne geldi? üçe böldüğümüz zaman altı geldi. altı yüz burada watt benim bir günlük harcadığım enerji miktarıdır. Şimdi bize televizyonun gücü diyor ya, aslında bu ne? Bir saatteki, bir saatteki harcadığı güçtür gençler. Bunu bulmanız lazım. Bunu watt cinsinden bulursunuz. Çünkü watt diye soruyor burada. Şimdi o zaman bu bir günlük dediğim şey aynı zamanda sekiz saat miydi? Evet. O zaman ben de ne yaparım burada? altı yüzü sekize bölersem iki, dörde böldüm. dörde böldüm. yüz elli yapar. dörde böldüm. iki yaptı. Bir daha böldüğüm zaman ne yaptı o zaman? yetmiş beş yaptı. Yani bu aletin gücü ne kadarmış? yetmiş beş watt kadarmış dersiniz. Cevabımız budur. Altıncı sorumuz, enerji biçimlerinden mekanik, kimyasal ve ses enerjisini kısaca açıklayınız. Mekanik enerji, bir cismin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Kimyasal enerji, maddelerin kimyasal bağları içinde depolanan enerjidir. Ses enerjisi, katı, sıvı ve gaz ortamlarındaki moleküllerin titreşimi sonucunda ortaya çıkan enerjidir. Evet, sorular bu şekilde çözmüş olduk. Diğer yayın evlerinde sorularını sizlere çözmeye çalışacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere gençler. Hepinize iyi çalışmalar, sınavda başarılar dilerim.